Depremin vurduğu Hatay'ın İskenderun ilçesine inşa edilen 200 yatak kapasiteli acil durum hastanesinin inşaatında sona yaklaşıldı. Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası en büyük yıkımın meydana geldiği Hatay'da yaraların sarılması için sürdürülen çalışmalar aralıksız devam ediyor. Sağlık Bakanlığı tarafından Hatay'ın İskenderun ilçesinde inşa edilen İskenderun Acil Durum Hastanesi de çalışmaların tamamlanması için gün sayıyor. Hizmete başlamasıyla birlikte yaklaşık 850 sağlık personelinin görev yapması planlanan 200 yatak kapasiteli İskenderun Acil Durum Hastanesi'nde 33 poliklinik, 36 yoğun bakım yatağı, 7 ameliyathane, 6 görüntüleme odası, MR tomografi, tam donanımlı laboratuvar, bronkoskopi, 2 endoskopi, 6 fizik tedavi ve rehabilitasyon, 3 onkoloji merkezi ve KVC ünitesinin olması planlanıyor. Kurban Bayramı'nda Hatay'ı ziyaret eden Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, hastanenin önümüzdeki 2-3 hafta içerisinde hizmete hazır hale getirilmiş olacağını söylemişti. Hastanenin yapıldığı bölgenin yanında bulunan sitede yaşayan Orçun Teğmen, hastanenin kısa süre içerisinde inşa edilmesinin kendilerini şaşırttığını ifade etti.
Burada bu sitede oturuyorum. Hemen önümüzde zaten hastane yapılıyor.
Evet, hastanede çalışmaları nasıl gözlemlediniz? Çalışmalar nasıl gidiyor sizin gözleminiz?
İlk başlangıçta o kadar hızlı bir şekilde başladılar ki biz dedik hastaneyi çok hızlı şekilde bitirecekler. Şu anda ince işçiliklere geçtikleri için biraz daha yavaşlamış gibi görünüyor ama yani bu kadar kısa süre içerisinde yapılması hepimizi şaşırttı açıkçası. Yani beklemiyorduk bu kadar hızlı bir şekilde. İlk hastanenin temelinin atıldığı günü hatırlıyorum. Hastanenin temelinin atıldığı gün 2 senede anca biter dediğimiz hastane 3 ay gibi kısa bir süre içerisinde şu anda gördüğünüz haline geldi.
Yani hastanenin ilk inşaatından bu yana balkondan izliyoruz. Çalışmalar gerçekten çok hızlı bir şekilde başladı. Yani biz şaşırdık bu kadar hızlı bir şekilde hastanenin bitmesine. Gece yarıları bazen pencereden baktığımızda Sağlık Bakanımızın sıklıkla ziyaret ettiğini de görüyoruz. Burada yani çok hızlı bir şekilde tabii ki büyük bir emek var. Ayrıyeten yani bu kadar hızlı bir şekilde bittiğine ben <laughs> hayret ettim. Yani hatta ben arkadaşlara söylüyorum hastane bitmek üzere diyorum. İnanmıyorlar bana. Fotoğraflarını çekip gönderdiğim zaman yani hak veriyorlar. Şu an İskenderun'da gerçekten hastane sıkıntısı var. İnsanlar bayağı bir mağdur. Konteynerlarda tedavi olmaya çalışıyorlar. Yani yakında halkın hizmetine girecek. İskenderun gerçekten büyük bir sağlık sıkıntısından kurtulacak.